Sevgili Gül Dursun. Farsça kökenli olan isminiz Gül, katmerli, kokulu çiçekleri olan, pek çok türleri bulunan gülgillerin örnek bitkisi anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Diğerleri ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Biraz gerginsiniz ve üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz size kendinizi ifade etme ve sık sık içine çekildiğiniz kısıtlamalardan ve monotonluktan arınmış insanlarla iletişime geçme arzusu veriyor. Kendiliğinden ve doğal olmayı arzulamanıza rağmen genellikle teknik ve metodik çabalarınız sizi hayatın talihsizlikleriyle karşılaştırabilir. Yapınız gereği arkadaş canlısısınız. Ancak kendinizi ifade etmedeki zorluk nedeniyle birlikte olmanın istediğiniz gibi tadını çıkaramazsınız. Yapmaya karar verdiğiniz her konuda titiz davranabilir ve her şeyin yerinde olduğu iyi düzenlenmiş bir yaşamı sürdürmeyi arzularken istediğiniz sistemi ve düzeni oluşturmak sizin için kolay değildir. Arzularınız ve ifadeniz arasında yeteneklerinizin kapsamına izin vermeyen bir çatışma vardır. Derin niteliklerinizin bu şekilde yerine getirilmemesi sizde baskı ve hayal kırıklığı yaratabilir. Türkçe kökenli olan isminiz Dursun, çok yaşasın, uzun ömürlü olsun anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Oldukça yardımseversiniz ve dengeli bir kişiliğiniz bulunuyor. Aynı zamanda ayın etkisindesiniz ve bu gezegenin enerjisini taşıyorsunuz. Bu yüzden duygusal durumlarınız çabuk değişir ve aile hayatına düşkünsünüz. Sevgi ve şefkat sizin için önemli kavramlardır. İnatçı olmanız ise en kötü özelliğiniz sayılabilir. Bildiğinizden şaşmazsınız ve iletişime kendinizi kapatırsınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz ve genelde para tutmakta zorlanırsınız. Sevgi dolu ve fedakar bir kişiliğe sahipsiniz. Adınız size yeni fikirleri kavrayabilen ve özümseyebilen hızlı, akıllı bir zihin veriyor. Oldukça çalışkansınız. Her yeni fikri kabul etmeden önce zihinsel olarak meydan okursunuz. Çok çabuk öğrendiğiniz için zihinsel süreçleri biraz daha yavaş olanlara karşı çok az sabrınız var ve tavrınızda üstünlük kurabilir veya bir şekilde her şeyi bilebilirsiniz. Bu özellik arkadaşlarınız arasında sizi oldukça popüler hale getirebilir. Çok bilgili ve zeki olmanıza rağmen genellikle anlık sözlü ifadeyi zor buluyorsunuz. Arkadaşlığı, anlayışı, sevgiyi ve şefkati arzuluyorsunuz. Ama farklı tarzınız sizi çevrenize karşı kapalı gibi gösteriyor.
Ki kişisel düşüncelerinizi ve hislerinizi en akıcı şekil, bir şekilde yazılı olarak ifade edebilirsiniz. Hassas bir doğanız var, var ve çevrenize duyarlısınız. Özellikle daha derin ve ciddi ilgi alanlarınızın başkaları tarafından nasıl değerlendirildiğine önem veriyorsunuz. Duygularınız çok kolay incinir ve kendinizi korumak için özel düşüncelerinizin alemine çekilir ve dünyanın geri kalanını dışlarsınız. Ruh haliniz sizin en büyük düşmanınızdır. Duyarlılığınız ve sözlü ifade eksikliğiniz sorumlu ve yetenekli doğanızdan elde edeceğiniz yaşam doyumunu hayal kırıklığına uğratarak sınırlayabilir. Gül ve Dursun isminizin öz-, ortak özellikleri. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.